Demokratik Partisi Eş Genel Başkanımız Pervin Buldan'ın katılacağı İl Örgütümüz öncülüğünde Van Emek ve Demokrasi Platformu, Demokratik Bölgeler Partisi ve kurumlarımızın olduğu Tertip Komitemizce kutlamalara dair Van Valiliğine başvuruda bulunduk. Tertip Komitesi olarak bugünden itibaren çalışmalarımıza başlıyoruz. Yeryüzünün her bölgesinde dinsel, mezhepsel, milliyetçi, ırkçı ayrımlara dayandırılarak sürdürülen çatışmalı, çatışmada halklar birbirine düşman edilmektedir. İktidarların tüm enerjilerini, güçlerini ve bütçelerini savaşa yatırdıkları, emperyalist kapitalist savaş ekonomisinin yarattığı böyle bir iklimde yok oluşa sürüklenen doğanın ve yaşamın isyanıyla barış yaşatır şiarımızla bir Eylül'de haykıracağız. Sistemin tek sesli, tek kişiden ibaret olduğu, farklı tüm kesimlerin düşünce ve eylemlerinin kriminalize edildiği, sellerin, yangınların doğal felaket olmaktan çıktığı, göçe zorlanan, göç yollarında sulara gömülen ve donan insanlık trajedisinin kapatma davaları ve kayyum atamaları ile halkların iradelerine ipotek konduğu bir zamanda geçiyoruz. Ezilenlerin ilmek ilmek ördüğü, birbirine tutunduğu, birbirinden öğrendiği bir yol var. O da demokrasi ve barışın yoludur. Demokrasi, adaleti, halkın iradesiyle yeni özgür bir yaşamın inşasını barış yaşatır. Şiarımız da kadınlara, gençlerle, işçi ve emekçilerle demokrasi ve barış sevdalısı tüm kesimlerle kutlayacağız. Seçeneğimiz barış ve yaşamdır. Biliyoruz ki barış yaşatır, biliyoruz ki barış yaşamdır. bir Eylül Dünya Barış Günü'nde felaketlere, doğa talanına, savaşlara, insanlığın sürüklendiği dramlara karşı haklarımızı Nevroz coşkusuyla ve ruhuyla barışı yaşatmaya ve barışla yaşamaya çağırıyoruz. Yaşasın bir Eylül Dünya Barış Günü, yaşasın Barış Yaşatır, Aştî Jiyanê ve Tertip Komitesi adına Ömer Şükür.